Almanya'da Türk konsolosluklarına cep telefonuyla artık giriş yasak. Yeni uygulama güvenliği mi arttırıyor yoksa vatandaşın işini mi zorlaştırıyor? Almanya'da Türk vatandaşlarını doğrudan ilgilendiren yeni bir uygulama hayata geçti. Türkiye'nin Almanya genelindeki dış temsilcilikleri ve başta Berlin, Köln, Hamburg, Düsseldorf, Münih ve Frankfurt olmak üzere artık konsolosluk binalarına cep telefonuyla girişe izin verilmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın aldığı bu karar güvenlik önlemlerini gerekçe gösteriyor. Ancak karar kamuoyunda eleştiriyle karşılandı. Vatandaşlar uygulamanın şeffaflıktan uzak, iletişimi engelleyici ve işlemleri zorlaştırıcı olduğunu savunuyor. Resmi açıklamada yasağın gerekçesi konsolosluk binalarında yürütülen işlemlerin gizliliğinin ve vatandaşların kişisel bilgilerinin korunması olarak gösterildi. Konsolosluk yetkilileri cep telefonlarının gizli ses veya görüntü kaydı yapabilme özelliğiyle kurum içi güvenliği tehdit edebileceğini savunuyor. Ayrıca cep telefonlarının bir kısmının uzaktan dinleme ve sızma hacking cihazı olarak kullanılabileceği yönünde teknik güvenlik endişeleri de öne sürülüyor. Yasağın özellikle pasaport, vatandaşlık, askerlik ve noter işlemleri gibi hassas bilgi içeren görüşmeleri kapsayan alanlarda daha sık uygulanacağı bildirildi.